Merhabalar. Bugün sizi zamanda epey bir geriye 8. yüzyıl bozkırlarına götüreceğiz. Bir imparatorluğun neredeyse çöküşün eşiğine geldiği o çok kritik bir ana. Ve bu çöküşü tek başına durduran bir adamın hikayesine odaklanacağız. Tun Baga Tarkan. Gelin bir liderin tarihi nasıl değiştirebildiğine hep birlikte bakalım. İşte bütün hikayemizin merkezinde aslında bu soru var. Bir devletin ruhunu, kimliğini, popülerleşen yeni bir fikir akımı nasıl olur da bu kadar derinden tehdit edebilir? Bu sorunun cevabı tam da 8. yüzyıl bozkırlarında gizli. Şimdi her şeyin başladığı yere 8. yüzyıl Uygur Kağanlığı'na gidelim. O dönemde çok güçlü bir imparatorluk aslında farkında bile olmadan kendi sonunu hazırlıyordu. Şöyle düşünün, o dönemde Uygurlar Orta Asya'nın en korkulan, en dominant güçlerinden biri. Devletin bütün temeli kılıç ve sarsılmaz bir disiplin üzerine kurulu. Hayatları binlerce yıllık göçebe savaşçı kültürünün ta kendisi.
Ve işte her şeyi başlatan o olay. Kağan'ın bir Çin seferi sonrası tanıştığı bu yeni din, yani Maniheizm, savaş karşıtı bir din. Yerleşik hayatı, ticareti teşvik eden bir inanç sistemi. Kısacası Uygurların genetik kodlarına, DNA'sına tamamen zıt bir felsefe.
Peki bu değişim devletin temel kodlarını nasıl etkiledi? Gelin bir bakalım. Bakın, sol tarafta o geleneksel, savaşçı ve töreyle yönetilen sapasağlam yapıyı görüyoruz. Sağdaysa Maniheizmin etkisiyle savaşçı karakterini kaybetmeye başlamış, ordusu zayıflayan ve törenin ikinci plana atıldığı bir devlet var artık. İmparatorluk kelimenin tam anlamıyla kendi kimliğini yitiriyordu.
İşte tam da bu ideolojik çöküşün ortasında sahneye tarihin akışını değiştirecek biri çıktı. Bu gidişatı bir beka sorunu, bir varoluş krizi olarak gören bir adam Tun Baga Tarkan.
Düşünsenize, herkes bu yeni dinin getirdiği zenginliğe, şehirleşmeye odaklanmışken Tun Baga Tarkan büyük resmi görüyordu. Uygurları Uygur yapan o savaşçı ruhun, o askeri gücün nasıl eriyip gittiğini fark etti ve bir an önce harekete geçmesi gerektiğini anladı.
Burada törenin ne olduğunu anlamak gerçekten çok önemli. Töre sadece bir kanunlar kitabı değildi. Türk devletinin ruhuydu, DNA'sıydı. Devletin nasıl yönetileceğini, ordunun nasıl savaşacağını, adaletin nasıl işleyeceğini belirleyen temel sistemin ta kendisiydi. Maniheizm ise tam olarak bu sistemin altına uyuyordu.
Ve şimdi hikayenin kırılma anına geliyoruz. Tun Baga Tarkan'ın devleti kurtarmak için attığı o geri dönüşü olmayan adıma. Bakın, bu basit bir güç kapma mücadelesi değildi. Kaynaklara göre bu, Türk tarihindeki ilk sistemli ideolojik darbeydi. Tarkan'ın savaşı bir inanca karşı değil, bir sisteme karşıydı. Adım adım devletin yönetimini zayıflatan ne kadar unsur varsa hepsini temizledi ve kontrolü tamamen ele geçirdi.
Darbeden hemen sonra Tarkan hiç vakit kaybetmeden devleti yeniden yapılandırmaya başladı. Peki yeni yönetim felsefesi neye dayanıyordu?
İşte Tun Baga Tarkan'ın bütün bu restorasyonunu özetleyen o tek ve güçlü ilke tam olarak bu. Devleti inanç değil, töre yönetir. Bu kadar net. Bu basit cümle siyasi otorite ile dini otorite arasına öyle keskin bir çizgi çekiyordu ki devletin bütün yönetim paradigmasını kökünden sarsıp değiştiriyor.
Tarkan'ın restorasyonun ne kadar sistemli olduğunu bu tabloda çok net görebiliyoruz. Devletin odağı yeniden askeri güce döndü, dini dogmalar yerine geleneksel hukuk yani törenin üstünlüğü ilkesi getirildi ve belki de en önemlisi devlet yönetimiyle din arasına net bir sınır konuldu. Kağanlık siyasi bir otoriteydi, dinse kişisel bir meseleydi. Bu o dönem için gerçekten devrim niteliğinde bir devlet aklıydı.
Peki Tarkan'ın bütün bu hamlelerinin uzun vadedeki etkisi ne oldu? Bu eylemler tarihte nasıl bir iz bıraktı dersiniz?
Tarkan'ın mirası gerçekten devasaydı. O sadece bir darbeci değil, aynı zamanda bir devlet kurucusuydu. Bir ideolojinin devleti ele geçirmesine engel olan ilk lider olarak tarihe geçti. Ve onun sayesinde Türk devlet geleneğindeki o güçlü, asker merkezli, savaşçı imparatorluk modeli hayatta kalmayı başardı.
Peki ya başaramasaydı? İşte bu slide durumun ciddiyetini bütün çıplaklığıyla gözler önüne seriyor. Eğer Tarkan'ın darbesi başarısız olsaydı ne olurdu? Uygur ordusu muhtemelen tamamen dağılacaktı, Türk devlet modeli o savaşçı karakterini belki de sonsuza dek yitirecek ve bütün Türk tarihi din merkezli bir eksende ilerleyecekti. Yani şunu söyleyebiliriz, Tarkan'ın o kritik hamlesi sadece Uygur devletini değil, belki de Türklerin gelecekteki siyasi kimliğini de kurtarmıştır.
Sonuç olarak tarihçilerin onun için kullandığı bu tanım aslında her şeyi özetliyor. O, bir devleti sadece askeri bir yenilgiden değil, kimliğini ve ruhunu kaybetmekten, yani tam anlamıyla ideolojik bir çöküşten kurtaran lider olarak tarihe geçti.
Ve bu 1200 yıllık hikaye bizi günümüze taşıyan o evrensel soruya getiriyor. Liderler zamanın popüler fikirleriyle devletin temel kimliği arasında nasıl bir denge kurmalı? Tun Baga Tarkan'ın seçimi çok netti. Peki ya bugünün liderleri? İşte bu soru tarihin derinliklerinden bize hala meydan okumaya devam ediyor.